Memur olarak nitelenen kişileri çalıştıran kamu işyerlerinin bağlı bulundukları saymanlığın değişmesi durumunda söz konusu değişiklik işverence saymanlık değişiklik tarihini takip eden on gün içinde. Başka bir kamu idaresine devri veya başka bir kamu idaresiyle birleşmesi halinde devralan veya birleşen kamu idaresi tarafından söz konusu durum bilgi ve belgelerle birlikte devir veya birleşme tarihini takip eden on gün içinde. Aynı il içindeki adres veya isim değişiklikleri duruma ilişkin bilgi ve belgelerle birlikte değişiklik tarihini takip eden on gün içinde. Özelleştirme nedeniyle satışının yapılması durumunda satışı yapılan kurumca satış işleminin onaylandığı tarihi takip eden on gün içinde. Yeni bir kamu idaresi adı altında birleşmesi durumunda yeni kurulan kurumca birleşme tarihini takip eden on gün içinde iş yeri bildirgesi verilerek ayrıca birleşmeye ilişkin bilgi ve belgelerle birlikte on günlük süre içinde yazılı olarak kuruma bildirilir.